Merhaba gençler. Şu an on birinci sınıf basit makineler konusu e, işlenecek burada. Basit makineler günlük hayatta çok kullanılan bir konudur. Özellikle mutfak e, kısmına geçtiğiniz zaman basit makinelerle ilgili bir sürü e, parça görebiliyorsunuz burada. Hele burada günlük hayatta zaten çıkrıklardan tutun, kasnaklar, dişliler, e, eve baktığınız zaman kaç, e, kaşık, çatal, bıçak ve benzeri bir sürü şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi e, konuya başlayalım. Konumuz basit makineler. Basit makine ne işimize yarar? Sadece önemli bir kısımdır bu. İş kolaylığı sağlar. İşimizi rahatlatan, kolaylaştıran bir kısımdır. İşten ve enerjiden kazanç olmaz. Burası önemli. İşten ve enerjiden kazanç sağlanmaz. Peki nereden kazanç sağlanıyor ona bakacağız. Kuvvet ya da yoldan. Kuvvet ya da yoldan kazanç vardır. Ne demek bu? Eğer kuvvetten kazanırsa aynı oranda yoldan kaybederiz. Yoldan kazanırsak nereden kaybederiz? Kuvvetten kaybederiz. Peki burada önemli bir kavram ortaya çıkıyor. Kuvvet kazancı kavramımız. Kuvvet kazancını K nokta K ile gösterelim arkadaşlar. Burada yük bölü kuvvet formülümüz ortaya çıkıyor. Yük bölü kuvvet. Yani P bölü F. Peki burada kuvvetten mi kazanacağız, yoldan mı? Bunu nasıl tespit ederiz? Bir bakalım buna. Eğer arkadaşlar kuvvet kazancı birden büyük olursa, yani P F'ten büyük olursa, bu da kuvvetten kazancımız var demek. En basit örnekte koskocaman çok ağır bir kapıyı küçük bir çocuk ne yapabiliyor? Küçük bir kuvvetle açıp kapatabiliyor. Neden? Dönme noktasıyla kapı kolu arasındaki mesafeye baktığınızda çok uzaktır. Ama bu kapı kolunu dönme noktasına yaklaştırırsanız çok büyük bir kuvvete ihtiyacınız olur. Tamam, orada yoldan kazanacaksınız ama maalesef kuvvetten ne yapacağız orada? Kaybedeceğiz. Bu nedenle kuvvet kazancımız çok önemli. Eğer kuvvet kazancı değeri birden küçükse, yani yük kuvvetten daha küçük, küçük olursa burada yoldan kazancımız var.
Ve kuvvet kazancı dediğim kelime bire eşit ise, yani P F'e eşit ise kazanç yok diyoruz burada. Günlük hayatta çok karşılaştığınız bir olaya geldim. Şimdi kaldıraçlar sistemimiz var burada. Konuyu hızlı geçiyor olabiliriz ama burada siz videoyu durdurup geri alıp tekrar tekrar e, izleyebilirsiniz burada. Kaldıraçlardan bahsedelim. İki tür kaldıracımız var. Birincisi arkadaşlar çift taraflı dediğim kaldıraç. Çift taraflı kaldıraç ne demek? Destek ortada olursa, tahterevalli örneği mesela destek nerede? Ortada. Biri kuvvet görevi yaparken biri yük görevi yapar. Burada F olsun. Burası X diyelim buraya. Buraya da arkadaşlar P diyelim. Burası da Y olsun. Burada e, torkta bahsettiğimiz olayda desteğe göre biz tork alıyorduk dengeyi sağlayabilmek için. Kuvvet çarpı kuvvet kolu dediğim F çarpı X, yük çarpı yük kolu dediğim formüle e, dönüyorum. P çarpı Y. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu olarak verilir. Dediğim gibi günlük hayatta nerede kullanılıyor? Tahterevalli örneği vermiştim az önce. İkinci örneğe geldik. Tanıdık gelmiştir büyük ihtimalle. Burada desteğimiz ortada. Burada F kuvveti uyguluyoruz. Buraya yükü koyuyoruz. Tabii bildiğiniz makas örneği. Başka örneklerimiz var mı ona bakalım. Örnek. Bunu çizdiğimiz zaman şuraya iki sistem koyalım. Mutlaka bunu görmüşsünüzdür. Eşit kollu terazi. Eşit kollu terazide desteğimiz nerede burada? Destek ortada. Devam edelim. Tek taraflı kaldıraçlarımız var. Tek taraflı kaldıraç ne demek? Destek nerede olacak? Köşede olacak. Ve F kuvveti burada, P burada olduğunu varsayalım. Tabii ki yer değiştirebilir burada. Yükün uzaklığına X, F kuvvetinin uzaklığına Y diyelim ve desteğe göre tork alalım. F çarpı Y, yani kuvvet çarpı kuvvet kolu neye eşit? P çarpı X'e eşittir, yani yük çarpı yük koluna eşittir. Şimdi bunu sistemsel olarak izleyelim.
Birinci tip kaldıraçlarda az önce bahsettiğim örnekte desteğimiz nerede oldu? Ortada oldu. F ve G arasında mutlaka. F çarpı A iki burada mesela G çarpı neye eşitlendi? A bire eşitlendi. Örnek makas, terazi, tahterevalli örnekleri çok rahat bir şekilde verilebiliyor. İkinci tip kaldıraçlara geldiğim zaman desteğimiz nerede olacak? Desteğimiz köşede olacak. Köşede olursa F ve G ne dedik? Yer değiştirebilir. Burada örneklerden bahsettiğim zaman maşa olur, cımbız olur. Peki maşa ve cımbız nasıl oluyor? Ona bakalım beraber. Bakın cımbız örneğinde bunu siz çok rahat bir şekilde çizerek çıkartabilirsiniz. Destek köşede. Buraya P yükü konduğu zaman burada F kuvveti ne yapılabiliyor? Uygulanabiliyor. Destek mutlaka köşede olursa ne diyoruz buna? Tek taraflı kaldıraç diyoruz. Devam edelim. Sürekli kitaplarda gördüğünüz sabit makara sistemi. Makaralara geçtim şu an. Sabit makara. Sabit makara ne demek? Arkadaşlar makarayı bu şekilde e, bağladığımız bir sistem. Buraya P yükünü koyuyoruz. Şuraya F kuvvetini koyuyoruz. Buradaki ip gerilmesi de T olsun. Eğer burada makara ağırlığı önemsenmiyorsa makara ağırlığını ihmal edelim. Eğer makara ağırlığını ihmal edersek, şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Burası çok önemli çünkü bu ip üzerinde bulunan bütün gerilmeler birbirine eşit olmak zorunda. Ne demek? Buradaki F kuvveti P yüküne nedir? Eşittir. İkinci duruma geldik. Buradaki T'yi bulurken arkadaşlar, T'yi bulurken P artı F dediğim formül ortaya çıkıyor. P ve F birbirine eşit olduğu için T'yi iki P ya da T'yi iki F'e eşitleyebilirsiniz. Sonraki duruma geldik. Burası çok çok önemli. Eğer F kuvvetiyle ipi H kadar çekerseniz, arkadaşlar burada kuvvet kazancı olmadığı için, yol kazancı olmadığı için sadece H kadar mesafe alır. Ve nedeni anlatayım. Kuvvet kazancını biz P bölü F demiştik. P ve F birbirine eşit olduğu için F bölü F'ten ne oldu burası? bir oldu. E, bir olunca ne demiştik? Kazanç yok demiştik. Burası önemli bir bilgidir. Devam edelim. Makara ağırlığı varsa ne yapacağız peki? Makara ağırlığı bakalım nereye etkileyecek?
Arkadaşlar buradaki ip gerilmesi makara ağırlığı olsa dahi etkilenmez. Bu nedenle F neye eşit olur gene? P'ye eşit olur. Peki makara ağırlığına M diyelim. Aşağı doğru M yazdık. Peki yukarı olan T ip gerilmesi neye eşittir burada? T buradaki aşağı olan kuvvetlerin toplamı, yani P'ye, M ve F'in toplamına eşittir. Devam edelim. Çok karıştırılan bir kısma geldik. Burası çok çok önemli. Buraya P diyoruz. Şurası F olsun. Burası alfa ile çekilsin. Peki şurası da T ip gerilmemiz olsun. Burada F kuvveti arkadaşlar neye eşittir gene? P'ye. Çünkü ip boyunca gerilme ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman F'i neye eşitleyeceğim? Gene P'ye eşitleyeceğim. Ancak T'de önemli bir nokta var. T'yi P artı F yazma şansınız yok. Mutlaka bu F'in bileşenlerini bulmanız lazım. Bu F'in iki tane bileşeni var. Biri sinüs, biri kosinüs olarak. Fx ve Fy değerleri. Buraya Fy, F çarpı sinüs, şuradaki açıya bakıyorum. Alfa verilmiş. Buradaki Fx, F çarpı cos alfa verilmiş. Şimdi ne demiştik? Yukarı olan kuvvetler aşağı olan kuvvetler her zaman eşittir. Yukarı olan kuvvetlere bakıyorum. Yukarıda ne var? T. Aşağı doğru ne var? P. Ve aşağı doğru ne var burada? F Y. Eğer varsa makara ağırlığı, mutlaka aşağı doğru makara ağırlığı az önce M demiştik. M diyeceksiniz. Ve yukarı olan kuvvetler aşağı kuvvetleri nedir? Eşittir. O zaman T neye eşit burada? P artı M artı F Y'ye eşittir. Ve F Y dediğim değer ise F çarpı sin alfa. Sin alfa değerlerini zaten size hazır olarak verirler. İkinci kısma geldik. Hareketli makara. Hareketli makara nasıl çizilir ona bakalım. Hemen çizelim arkadaşlar. Burada önemli bir nokta şu. Şuraya bir iple tavana asalım bunu. Şurada bir F kuvvetimiz olsun ve aşağı doğru bir P ağırlığımız olsun. Şimdi burası F ise ne demiştik az önce? İp boyunca gerilmelerin eşit olduğunu söylemiştik. O zaman burası ne olacak? F olacak. Eğer makara ağırlığı yoksa yukarı olan kuvvetler F artı F aşağı olan kuvvetlere eşit olmak zorunda. Yani P'ye eşit olmak zorunda. iki F neye eşit oldu burada? P'ye. Tekrar söylüyorum, makara ağırlığını ihmal ettik şu an. Önemli bir bilgi daha.
Eğer F kuvvetiyle ipi H kadar yukarı çekerseniz buradaki yük ip sayısı sayıldığı zaman kaç tane ipimiz var burada? İki tane ipimiz var. Yükselme miktarı H bölü buradaki ip sayısı kadardır arkadaşlar. H bölü iki kadardır. Peki kuvvetten mi kazanıyoruz, yoldan mı kazanıyoruz? Ona bir bakalım beraber. Kuvvet kazancını az önce P bölü F yazmıştık. E, buradaki P'yi ne dedik? iki F dedik. iki F bölü F oldu. Başta yazdığım gibi eğer kuvvet kazancı birden büyük olursa, yani P F'ten büyük olursa kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var demek. Burada ne var? Kuvvet kazancımız var demek. Devam edelim. Palanga sistemimiz var. Palangalara bir bakalım beraber. Palanga sisteminde en az bir sabit, bir tane hareketli makara olması gerekiyor. Şöyle çizelim isterseniz. Evet, az önce bahsettiğim gibi ip boyunca gerilme ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman burası F, burası da ne olmak zorunda? F olmak zorunda. Eğer P'yi yazacaksa aşağı olan P, yukarı olan kuvvetlerin toplamına eşit olmak zorunda. O zaman F artı F artı F, üç F neye eşit olur burada? P'ye eşit olur. Makara ağırlığı yoksa tabii ki. T'ye bakacağım zaman yukarı olan T, şuradan kapattığım zaman iki tane ip bunları dengeliyor. O zaman T'yi yazacağım zaman F artı F'ten ne yapar burası? iki F yapar. P üç F, burada T iki F. Ve az önce bahsettiğim gibi çok önemli bir noktaya geldik. Bunu H kadar çekersek yükümüz ne kadar yükselir? Burada yapacağınız en önemli işlem ip sayısını saymak. bir, iki, üç tane ip olduğu için yukarı H bölü ip sayısı olan üçü yazıyorum. Devam edelim. Farklı bir sisteme geldiğin zaman burasına ne diyelim? F diyelim. İp boyunca gerilmeler eşit olmak zorundaysa şurası F ise burası F. Şuraya baktığım zaman burası da ne olmak zorunda o zaman? F olmak zorunda. O zaman P yukarı olan iki tane kuvvetimiz var. P neye eşit burada? Sadece iki F eşit. Devam edelim. Şurası T olsun. Şurayı kapattığınız zaman T'yi dengeleyen üç tane kuvvet var. O zaman T eşittir üç tane F diyebiliyoruz. Peki alınan mesafeleri nasıl bulacağız? F kuvvetiyle ipi H kadar çekerseniz yükünüz ne kadar yükselir? İki tane ip olduğu için H bölü iki yükselir diyebiliyoruz. Bunu simülasyonla gösterelim bakalım.
Evet, sabit makara sistemine bakarsanız burada hareket çok rahat incelenebilir. Buradaki ip boyunca gerilme ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu tip makaralarda makara yukarı aşağı hareket etmiyor. Sadece olduğu yerde ne yapabiliyor? Dönebiliyor. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi kazancımız yok. Hareketli makara sisteminde burada makaramızda ne yapıyor? Aşağı yukarı hareket ediyor arkadaşlar. Dönme ve öteleme hareketleri yapabiliyor. Yukarı F kuvveti varsa F'i yazarken P bölü iki. Makara ağırlığı varsa F'i yazarken P artı G bölü iki olarak yazılabiliyor. Bir de palange sistemimiz vardı. Evet, palange sistemini görebiliyorsunuz. Buradan F kuvveti çekildiğinde bu ip üzerinde bulunan bütün gerilmeler birbirine eşit oluyor. Ve az önce bahsettiğim gibi alınan mesafeleri ve örnek burayı H kadar çektiğimde H bölü üç yükseldiğini, burayı H kadar çektiğinizde ip sayısı iki olduğu için H bölü iki yükseldiğini görmeniz gerekiyor. Devam edelim. Burada tabii ki önemli olan şu nokta var. Az önce de basit makinelerin ne kadar önemli olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Basit makinelerle ilgili Defne Koleji için özel yazdığım e, kitabımda yer alacak bir de kısımdan bahsedeyim. Basit makinelerle ilgili arkadaşlar sorularım olacak. Bu soruları sizlere P D F olarak göndereceğim. Bunları mutlaka ve mutlaka çözdükten sonra anlamadığınız yerleri bana göndermeniz gerekiyor. Bu şekilde çok rahat bir şekilde konuları işleriz. Hepinize başarılar diliyorum.